Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> sizlerle <clears throat> One in the Chamber oynuyoruz. Anam okum nereye gitti? Aa, ça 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 ça. Evet, videoya başlamak biraz geç oldu. Oyun başlamıştı ama daha hiç hani kimse birbirini öldürmemişti. Tam zamanında başladım. Bugün iki seri birden başlayacak. O yüzden e, One in the Chamber kısa oluyor diye One in the Chamber'a başladım. Bir de bundan sonra modlu survival. Çat. Bir kişi daha öldürdüm. Var mı başka ortalıkta? Şu adamlar var. Çat. Hadi. Evet. İlk ölüşümüz oldu. Bayağı iyi oynamaya çalışacağım bu sefer ama tabii ki de <laughs> birinci olamayacağım. Çat. Ben de onu öldürdüm galiba. Ha, öldürememişim. Neyse. Evet, dört canım kaldı. Ee, şurada adam var. Şöyle saklana saklana. Çat. Bunu da indirdik. Çat. Şunu da indirdim. Ondan sonra ben sıralamada neredeyim? Çat. Bir daha indir indiremedim. Çat. İndirdim. O da beni indirdi. Evet, son iki canım. Arkadaşlar, bugün iki seri birden başlayacak. Hani kanalın gelmeyen videolarını telafi edeceğim. Evet. Telafi edeceğim. Evet, proyum. <laughs> Oley. <coughs> İlk üçe girdim. Şu anda ilk üçteyim. Öldüm. Ama olsun. İlk üçlük bana yeter. Çat. Evet. Çat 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 çat. Çat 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 çat. Öldüm. Evet. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Çok kısa bir video oldu ama bugün bundan iki tane artı te, e, bir tane de modlu survival gelecek. Belki modlu survival gelmez, bilmiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.